Deprem bu ülkenin gerçeği. Daha bir ay önce altı Şubat depremlerinin yıl dönümüydü Mustafa Bey. Ne yazık ki o anda söyleniyor, ifade ediliyor bir takım tedbirler. Ama ne yazık ki bir süre geçtikten sonra bunlar unutuluyor. Orada yani o acıyı yaşayanlar bilir. Biz Kayseri'de o depremler sırasında çok ciddi şekilde sarsıldık. Hepimiz sarsıldık, değil mi? Bizim de evimiz bir apartman binasındaydı, yüksek katlı bir bina. E, o altmış saniye, doksan saniye geçmek bilmedi. Geçmek bilmedi. Kayseri çok az hasarla atlattı ama diğer on iki vilayette kaybettiğimiz canları rahmetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kayseri'de bu konuda ciddi şekilde tedbir alınması gerektiğini ben her zaman Naci Görür'le de ben bizzat görüşüyorum. E, ne yazık ki Kayseri e, uzun yıllardır aynı görüş tarafından yönetiliyor. Ve ne yazık ki Kayseri'de en yüksek katlı kat ortalamasının olduğu kentlerden bir tanesi. Hemen hemen Kayseri ortalamasının çok üzerinde. Israrla yüksek katlı binalara ruhsatlar verildi. Ve özellikle son yıllarda bu Gültepe olsun, Köşk olsun, Yıldırım Beyaz Alpa olsun, çok yüksek katlı binalar var. Kayseri'nin zemininin çok sağlıklı olmadığını biliyoruz. Özellikle doğusundan geçen bir fay hattı var, Sarız ve bu Erkile tarafından böyle Naci Bey onlardan bahsetti.
Herkes hayatı diye.
Bu fay hatlarında kırılmalar olabilir. Allah aman Allah sakınsın diyoruz ama bu gerçeklikle hareket etmemiz lazım. Özellikle yatay mimari konusunda çalışmaların yapılması lazım. Yapı denetim noktasında hiçbir taviz verilmemesi lazım. En üst noktada güvenilmesi lazım. E, deprem gerçeği Japonya'da da var ama kullanılan tekniklerle e, oralarda çok da fazla kayıp olmuyor. Hep birlikte görüyoruz. Çok daha büyük depremler oluyor. Hani deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür diyoruz ya.
Evet.
Bu konuda hükümetin de bastırması lazım, iktidarın, belediyelerin de üzerine düşen sorumluluğu alması lazım. Yani kentsel dönüşümse kentsel dönüşüm, toplanma alanı ise toplanma alanı, altyapı yatırımları, yani bir deprem anında Allah göstermesin işte ulaşamadık Adıyaman'a, Hatay'a ulaşamadık.
Doğru.
Olmaz olmaz.
Telefonları bile kullanamadık.
Heh, en acı tecrübeyi biz yaşadık. En acı te- tecrübeyi, en büyük tecrübeyi birisini Türkiye yaşadı. Dolayısıyla bu bilinçle hareket edeceğiz. Buralar siyaset üstü konulardır. Bir deprem politikası olması lazım devletin. E, kim gelirse gelse de onu değiştirmeyecek ve onu uygulayacak şiddetle. Hem belediyeler nezdinde hem de iktidar nezdinde. Çevre Şehircilik Bakanlığı nezdinde.